İyi akşamlar arkadaşlar. Ters Köşe Futbol'a hoş geldiniz. Derbi özeldeyiz. Pazar günü Türkiye saatiyle 19'da Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Derbide. Türk Telekom'da abi sen de hoş geldin. Birol sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk,
Nasılsınız?
Hoş bulduk abi. İyiyiz Allah'a şükür.
bulduk. Çok iyiyiz.
Bugün evet heyecanlıyız.
Heyecanlıyız.
Bugün derbi özel yapıyoruz. Birinci bölüm. Maçtan sonra da bir videomuz var. Kısmetse pazartesi günü yayınlayacağız inşallah.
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 Evet. Çok heyecanlıyız. 24 saatten az bir zaman kaldı.
Ben heyecanlıyım ya.
Evet arkadaşlar bir iddiamız vardı. Kaybeden rakip takımın formasını giyecek. Birol abimden başlayayım.
Tabii buyur.
Reis, evet. Pazar günü Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Avrupa'da da dünyada da sayılır. Bizim için öyle.
Bize göre öyle tabii.
Aynen.
Evet.
Nasıl, ne diyorsun? İlk ufak bir yorumunu alayım. Sonra kadroya geçeceğiz. Transferler var yeni.
Vallahi ufak yorumum şöyle. Ezeli rekabetin 392.
Evet.
maçı.
392.
392. maçı.
Sen not almışsın bayağı.
Yani bu maçta çok şeyler değişebilir. Galatasaray biraz sosyal medya ve yazarlar üzerinde benim gördüğüm kadarıyla da favori gözükse de sonuçta Fenerbahçe Galatasaray ve Galatasaray Fenerbahçe maçı olduğundan dolayı heyecanlıyız.
Evet.
Güzel maç olacak. Benim tahminim öyle hani kısır bir maç olmayacak. Yani sürprizlere gebe bir maç olacak. Herkes sürpriz olacak şeyleri bekliyor. Şu an bütün spor programları
Evet, derbiden bahsediyor.
arkadaşı destekleyen %63 olan arkadaşların da hepsi işte sonuç bile vermişler.
Evet.
2-0'lar, 3-0'lar. Göreceğiz. Şimdi konuşacağız hepsini.
Tamam, sana döneceğim abi. Evet Birol sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abicim.
Pazar günkü maç için fikirlerini alayım ufak.
Valla öncelikle girdiğimiz bir iddia var abimle.
Evet, orada önde getiriyorsun.
Sayın Reis abimle. Instagram'da da bu arada anket yaptık. Katılan herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olsunlar.
<coughs> %63'lük bir oranla açık ara öndeyim. Yani de bu demektir ki bizi izleyen çoğu arkadaşlarımız Galatasaraylıdır.
Evet, öyle mi diyoruz? Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Öyledir.
Bilmiyoruz.
Fenerbahçeliler bastırsın mı diyorsun reis?
Yani ben şaşırdım yani Fenerbahçelilerin sesi. Şöyle bir şey. En son videomuzu yaklaşık 500 kişi izlemiş.
Evet.
Yani arkadaşlar yani sitem de etmek istemiyorum. Yani seviyoruz. Siz de bizi seviyorsunuz biliyoruz ama yani 500 kişi izliyorsa abone sayısı da 500 olması lazım.
Evet.
Ama biz hala 170-180'lerde duruyoruz.
İnşallah o da olacak.
O 500 kişi içinde de %63'ü Galatasaray olduğuna ben inanmıyorum. Onların yarısından çoğu Trabzonlusu var, Beşiktaşlısı var.
Demek ki seni Galatasaray formasıyla görmek isteyen çok var.
<laughs> Ben doğrudur ya. Doğrudur. Hepsi de eskiden hiç hala sevmiyorlar da takım olarak. Yani Beşiktaşlılar aslında diyorum yani beni destekler gibi düşünüyordum ama şu an şaşkınlık içindeyim.
Göreceğiz. Biraz sonra konuşacağız neyin ne olduğunu.
Evet arkadaşlar biraz rahatsız da zaten. Biraz sen de benim gibi öksürüyorsun.
Valla öyle oldu.
<laughs> Hıçkırık tuttu. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi, sana da.
Şöyle bir şey var. Sen devam et. Galatasaray hakkında ne diyeceksin? Ufak bir geç oradan. Ondan sonra abime geçeceğim. Kadroları konuşacağız. Sonra transferleri konuşacağız. Nasıl bir taktik oynarlar? Hangi kadroyla çıkarlar? <coughs> Ne diyeceksin fikirlerin?
Valla önce kusura bakmayın. Biraz rahatsızız.
Biraz.
Havalar da soğudu ondan ya.
Evet.
Havalar da soğuk, evet. Tam şeyiz. Galatasaray hakkında Galatasaray hafta sonu değil, hafta içi UEFA Kupası'nda oynadı. Tebrik ederiz bu arada.
Evet.
Evet, biz de tebrik ediyoruz.
Beşiktaş'la Alanya'ya üzüldük gerçek söylemek gerekirse.
Maalesef.
Keşke bütün Türk temsilcilerimiz devam etseydi.
Evet.
Galatasaray bir rotasyona girdi derbi için. Girmesine rağmen bence ben önceki videoda da söylemiştim zaten. Split Galatasaray'ın rakibi değildi.
Tabii.
Değil tabii, sonuçta değil tabii canım.
Bir ilk 10 dakika oynadılar. Ondan sonra zaten Galatasaray ele aldı.
Yani.
Neyse. Galatasaray'ın iyi bir gidişi var. 2 haftaya bütün maçları alıyorlar yani. UEFA Kupası'nı da şey yaparsak 4 maç 4 galibiyet.
Hı hı.
Süper Lig'le beraber. İyi gidiyor.
Pazar günden umutlusun.
Oynadı tabii.
Valla mutluyum gibi. Umutluyum da. Çok umutluyum.
Evet.
Şu an yani kıyaslama yaparsam Galatasaray Fenerbahçe
Umduğun dağlara taşıyamazsın.
ya olabiliyor dediğin gibi yani Fenerbahçe ne kadar kötü de olsa geldi bizi yendi de oldu.
Evet.
Ama şöyle bakarsak şu an hazır takım olarak benim gözümde Galatasaray gözüküyor. Yani Fenerbahçe tamam çok transfer yaptı. Takım biraz şey olması. Bir de derbinin 3. hafta olması biraz
Evet. Çok
Çok erken, çok
çok erken.
erken oldu.
erken oldu. Tabii 7. 8. hafta olsaydı daha değişik konuşulurdu şu an.
Evet.
Evet, reis şöyle
Ya ben şimdi Erol'cum şöyle istatistik veriyordu sevgili kardeşim geçenlerde, işte ben istatistik yapar.
en çok kim şimdiye kadar yendi? Ondan
Ya onu söylememize gerek yok. 52 kere Fenerbahçe yenmiş, 34 kere Galatasaray yenmiş, geri kalan maç.
emin misin?
Evet tabii canım. Ya sen ne demek emin misin ya?
Hayır, ben moderatör olarak bilmiyorum şu anda da.
Ya ama son 3 senedir yenemiyorsunuz bizi, o da var.
Öyle bir şey yok. Bak şimdi ben öyle bir şey yok.
Öyle bir istatistik de var. Son 3 sene 5 aydır Fenerbahçe yenemiyor bizi.
3 sene 5 aydır diye de bir şey yok.
Biliyorsun geçen sene de 20
Var tabii ya.
Hayır yok. Ben sana istatistik istiyordun sen, ben sana
senenin üzerinde.
Tabii.
açıklayacağım.
Tabii açıkla.
Son 10 senedir, son 10 lig maçı pardon. Son aralarında oynadıkları 10 lig maçını açıklıyorum.
Kupalar hariç.
Her şey dahil.
He, her şeyde tamam.
Bak her şey dahil. 2015'ten bugüne kadar kaç sene geçmiş?
5 sene.
5 sezon. Son 5 sezonu diyorum bak, sen dedin ya son 3 sene 3 ay. Nereden o bilgi? Fatih Hoca mı aradı sen? Nereden buldun?
Yo hayır.
He, ben sana söyleyeyim. 2015-2016 sezonunda berabere kalmışız.
Ben beraberlik de şey yapmıyorum.
Kaç kaç?
Ben yenemediniz diyorum.
Bir dakika, bir dakika anlatıyorum.
Tamam.
Anlatıyorum. Bizim sahamızda berabere kalmışız. Bir sezon sonra Galatasaray'ın sahasında 0-0 oynamışız.
Tamam.
Beraber.
Berabere kalmışız. 2016-17 sezonunda Fenerbahçe stadında 2-0 Fenerbahçe kazanmış. Bundan 3 sene önce bak 3 ay dedin ya.
Evet.
Geçiyorum.
3 sene öncesinden diyorum ben. O da son maçta.
Bir saniye, bir saniye.
Fenerbahçe. Abicim bir sözümü kesme.
Sen de cevap vereceksin.
2016-17 sezonda 2-0 kazanmış mı? Bir sezon sonra hayır.
Beraber oynamış.
2016-17 sezonda Galatasaray'ın stadında Fenerbahçe 1-0 yenmiş.
1-0, evet.
17.
Bu veriler nereden Allah'ını seversen, Fenerbahçe TV'den mi yoksa?
Bu hayır canım, saçmalama, olur mu öyle şey canım?
He?
2000 bunlar nereden biliyor musun? Bugün TRT Spor diye bir programdan yayınlandı. Ondan arakladık açıkçası yani, ondan aldık. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Evet, evet.
Abi bunun içinde şey de mi var?
Hayır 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 hayır.
Türkiye Kupası falan da mı var yani?
Anlatıyorum bir dakika. Hayır hayır, hiçbir şey yok. Hayır.
Süper Lig.
Hayır, Süper Lig.
Daha dur bakın.
17-18'de berabere kalmışlar. Galatasaray stadında 0-0. 17-18'in ikinci yarısında Fener stadında 0-0 kalmışlar. 18 2018-2019'da bir dakika bitirmedim Erol.
Şimdi evet.
19'da Galatasaray stadında 2-2 berabere kalmışlar. 2018-19'da Fener stadında 1-1 oynamışlar. 2019-2020'de Galatasaray stadında 0-0 oynamışlar.
Hepsi berabere kalmış.
2019-2020'de de bizim stadımızda 32 sene sonra mı?
Galatasaray.
31 sene sonra 3-1 Galatasaray yenmiş.
Hayır ya 20, 32 değil ya. 32 sene mi?
Yok canım, o kadar olur mu?
Öyle diyor, 32 diyor.
Ya o Fenerbahçe istatistikleri koy.
Bir şey söyleyeceğim, bir
Yani.
Benim sana demek istediğim bir saniye.
şey. Ben şey...
3 sezona hesap. Son 3 sezonda bizi yenemiyorsunuz.
Sorun değil. Ben sana şunu söyleyeyim. Hayır, bir dakika. Şöyle bir şey nasıl?
3 sezon bak, 3 sene demiyorum.
Telekom'dan mı bahsediyorsun?
Hayır, genel yenemiyorsunuz. Son saydığın 2018'den
Nasıl yenemiyoruz abicim? Tamam.
Ya bir tane maç vardı, bir şey diyeceğim.
2023 sezon yapar abicim.
Arkadaşlar abi, birader bir durun bakayım.
Tamam doğru, hep berabere bitmiş.
Yenemiyorsunuz.
Siz de yenememişsiniz.
Alo.
Biz yendik en son sizi.
Bir saniye.
Ya o
Ne?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
koronaydı moronaydı, adamı sinir etme ya.
Bakın bu programı ben yönetiyorum. Bir kavga yapmadan
Tamam sun tamam.
Hocam yani çok şey yapıyor.
tek. Tamam.
Almış oradan Fenerbahçe TV'den yorumları almış.
Tamam, sen de bakabilirsin. Sen de bakabilirsin. Sen de.
Ben burayla konuşurum. Ben istatistik konuşmam. Burayla konuşurum.
Tamam. İstatistikler gerçektir ama.
Ha.
Onu da unutma. Şey diyeceğim sana. Ben bir maç hatırlıyordum. Schneider iki tane atmıştı. Volkan böyle bakmıştı.
Lan o milattan önceydi be.
Hangi tarih o ya?
Nasıl milat ya? O da 4 sene önce.
O kupa bu hayır o 2-2 bit şey o
Ne?
10 sene.
hayır bak.
2-0 attık. Son 80'de attı, 85'te attı.
Hayır bak. Bak ben sana tekrar söylüyorum bak. Telekom stadındaki son 10 lig maçını söylüyorum. Telekom'a Fenerbahçe'yi karıştırma. 2011-12'de Galatasaray 3-1 almış mı? Senin söylediğin maç bu.
Son
Arkadaşlar siz de bu arada istatistiklere bakın.
Allah Allah.
Galatasaray arkadaşlar. Reis abiniz doğru mu söylüyor bilmiyoruz biz de.
Süper. Tamam mı? 2011-2012'de Galatasaray Telekom'da 3-1 yenmiş bizi. Tamam mı? O dediğiniz maç. Sonra bir süper final yapılmış.
Evet.
onları sayma abi.
Nasıl saymayayım? Sizin Telekom'da oynamış hepsi.
Final maçı mı?
Evet.
Ha, bu sizin için çıkardıkları final.
2-1 biz yenmişiz.
Bizim için mi?
Evinizde.
Hayır hayır. Türk Telekom'dan bahsediyorum ben size. Tamam mı?
Ha, ondan sonra 0.
2012, 2012, 2013'te 2-1 yenmişsiniz. Tamam mı? 13-14'te 1-0 yenmişsiniz. Bak yendiğiniz şeyleri söylüyorum.
Söyle söyle.
2014-15'te 2-1 yenmişsiniz.
Tamam mı? 15-16'da 0-0, 16-17'de biz yenmişiz sizin sahanızda. 2017'de 2020'ye kadar da 3-1'den önceki maçlarda hep berabere bitmiş evinizde.
Sen 5 senelik mi verdin?
Ben de sana 3 ben de sana dediğim şey, bak ben
Son 5 senelik evet. Yo bu 9 senelik.
9 sene Galatasaray'da yenmiş orada ama.
sana dediğim şey 3 sezon.
Diyorum ya ilk 3 sezon 11'de, 12'de, 13.
10 senede bana şunu söyler misiniz?
10 senede 3 galibiyeti var Galatasaray'ın evinde.
10 senede 3 evinde mi?
Evde. Son hepsi beraber Galatasaray'ın
Hepsi beraber. 10 senede kaç tane galibiyeti var?
4 tane var.
6 tane de Fener'im var. Öyle mi?
Ne 6 tanesi ya? Bizim evde hepsini hesapladığın zaman 20 maç yapar.
Ha, tamam.
Hayır, öyle değil. Çünkü
Tamam neyse o
ya oğlum zaten 30 senenin toplam bizim evde bir geçen sene işte geçen sezon 3 20 sene mi 30 sene mi neyse artık bir 3-1 yendiler.
arkadaş evet 20 sene sonra
Onu hiç hesaplama.
evet.
En az
Niye hesaplama ya? Nasıl hesaplama?
oğlum en az 30 tane maç var orada.
Kimin?
Dışarıda da 15 tane oynasak 4'ünü almışsınız işte.
Evet sen
Neyse o başka bir şey. Fatih Terim'le çıktığımız biz 8 derbiye mi çıkmış?
Bak 6-0 hiç söylemiyorum ha.
Kimin? Ya abi sen niye millete
Fatih Terim'le Fatih Terim.
6-0'da o doğmadı ki.
Millete neyi doymadı ya?
Nasıl doğru?
Neyi doymadı?
Hatırlıyor musun 6-0'ı?
Allah Allah.
O küçüktü o zaman abisi. O zaman Fenerbahçeliydi.
He.
<laughs>
Şimdi hayır Birol.
Kim Fenerbahçeliydi? Onu bir geçeceksin.
Şimdi Birol tamam istatistikleri verdi. Sonra tartışırsınız onu. Şöyle söyleyeceğim. Galatasaray çok iyi durumda şu anda. En iyi takımlardan biri ilk iki haftaya bakarsanız.
Biri değil, en iyi takım şu anda.
Yok ya.
Hatay Spor'dan sonra
Tabii.
Evet. Senin tabiriyle iki şampiyon götürüyor diyorsun yani.
İyi. Kimle oynadı Galatasaray?
kimle oynadı? Başakşehir'le oynadı. Şampiyonla oynadı.
Başakşehir 3'te 0 çekti zaten.
O benim sorunum mu?
Sonra kimle oynadı?
Şampiyonla oynadı.
Sonra kimle oynadı?
Antep ilk maç, ondan sonra Başakşehir. Siz kimle oynadınız?
Biz de Rize ile oynadık, Hatay'la oynadık.
Tamam. Şimdi hangisi daha şey?
Biz şampiyonla oynadık, siz de şampiyonla oynadınız, yendiniz.
Siz PTT'nin şampiyonuyla oynadınız.
Allah Allah.
Biz Süper Lig'in geçen sene şampiyonuyla oynadık.
Neyse. Göreceğiz.
Hatay Spor'u bana dedin ki Hatay Spor'u kim?
Doğru, bugün yendiler, doğru söylüyorsun.
Bak görüyorsun. Bugün de yendi.
Doğru. Bugün yendi ya gene, hayret bir şey.
Evet yendi yendi. Neyse
1-0
Neyse geç
oraya
5.
Hatay'ı bırak, sen derbiden bahset.
girmeyelim. Oraya girmeyelim.
Kadrolardan bahset.
Şöyle diyelim, kadrolarda ne bekliyorsun? Pazar günü Fatih Hoca nasıl bir takım çıkartır?
Yani hiçbir şey yapmıyor.
Valla büyük bir değişiklik yapmayacak. Saracchi hariç. Maalesef Saracchi
Kim
Sadece sakat mı?
sakat.
oynatır?
Linnes oynayacak.
Sence son maç Emre güzel oynamadı mı?
Derbide oynatmaz herhalde
Emre Kılınç.
Taşdemir.
ya.
Abi Emre'yi oynamaz.
Yapma gözün.
Şimdi Linnes varsa Linnes oynar.
Emre kim ya?
Omar var öteki tarafta da.
Ne?
Sağda Omar oynar, solda Linnes oynar.
Ya oğlum bu Fatih Terim çatlak adam oğlum. Şimdi çıkartır Ömer'i oynatır, Ömer'i oynatır.
Hayır hayır.
Bak görürsün.
Hayır. Büyük bir değişikliğe gitmeyecek yani.
Otoban bak. Öyle bir şey yapsın orası otoban olur.
Olur mu ya? Kim yapacak o otobanı?
Gökhan böyle var ya Atsvay'dan gider gibi taktım oradan böyle.
Ya siz, ben ona üzülüyorum işte. Saracchi sakatlandı. Yoksa o var ya.
Ya Saracchi kim bir ol Allah'ın kitabını seversen ya.
Ya sen nasıl kim ya? Nasıl kim?
Allah'ım ya Rabbi.
Nasıl kim?
Yani bir Caner değil, bir hatta ve hatta En Sakala değil.
Ya abi ya, gözünü seveyim ya.
Yapma gözünü seveyim ya. Yapma ya.
O kadar değil canım
Ya
Ya yok
Ensakala.
bırakın şu işleri ya, bırakın şu işi.
ya ne sanatçısı.
Adam Leipzig'ten gelmedi mi o?
Nereden geldi? Oynuyor muymuş Leipzig'te?
Leipzig'ten kiralık geldi.
Bir saniye abi şimdi Tamam.
Geldi işte Galatasaray'da oynuyor nasıl oynuyorsa.
Birol bana kadroyu söyle kadroyu. Galatasaray'ın ilk 11'i sence nasıl olur?
Nasıl?
Valla diyorum ilk iki hafta gibi oynar yani.
Aynısı mı?
Aynısını oynar.
Aynısı.
Sadece Saracchi Fatih olur.
Kalede Fatih olur. Sağ bek Omar olur.
Sağ bek Ömer olur. Sol bek Linnes'in olur.
Marco, evet.
Marcao ile Luyindama oynar.
Onların önlerinde Tayland'da kim oynar?
Taylan oynar.
Emre Kılıç oynar.
Emre Kılınç yok.
Öyle oynadı geçen hafta.
Öyle oynamadı ya.
Öyle oynuyor abi. Solda Arda oynar.
Arda'yla Emre Kılınç
Feghouli de sağda oynar. Emre Kılıç oynar.
Belhanda oynayabilir.
değiştirebilir Emre ile Arda. Belhanda oynayacak tabii.
Arda oynar Birol.
Belhanda Taylan oynar. Oynar.
Oynayacak tabii. Arda, Emre Kılınç, Feghouli üçüsü
Emre de oynar.
Üçlüsü önde de Falcao.
Belhanda onları besleyecek büyük bir ihtimal.
İşte ben de dedim Taylan tek oynar. Bak öyle oynatıyor Fatih Terim.
Aynen evet.
Belhanda ile beraber oynar.
4-1. Nasıl oynatıyor Fatih Terim? 4-1 2
Hayır 4-1-3-1.
4-1-3-1 oynatıyor.
Oynayabilir. Ya şunu şey diyeyim, hafta içi Etebo'yu da beğendim ben.
Anlatabildim mi?
İlk 10 dakika bir durakladı ama
Ya oynatmaz onu.
Oynatmaz orada.
oynatmaz tabii. Belhanda girdi oyunu çevirdi.
Evet.
Belhanda çok formda.
Peki Taylan tamam ben de methettim geçenlerde. Kadrom tamamsa benim kadro üzerinden bir şeyler anlatacağım Galatasaray'a.
Evet abi sen söyle Fenerbahçe hakkında.
Ya bizim kadro meçhul yani kimin ne oynayacağını şu an ben de tahmin edemiyorum ama benim şahsi fikrimi söyleyeyim.
Sen önce Fenerbahçe hakkında bir şeyler bir yorum yap bakayım.
Ya Fenerbahçe şu
Birol'u gördüm. Birol çok memnun takımından.
ya memnun olabilir.
Bekliyor muydu? Zannetmiyorum. Bu sene beklemiyordu.
Yok ya ne ya şimdi şöyle
Bekliyordum, bekliyordum.
Ya Birol abart.
Biz şimdi
bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Doğruyu söyle şimdi. Beklemiyor.
neyi beklemiyordum?
Galatasaray bak.
Abi Galatasaray kadrosunu bozmadı abi.
Hayır ama şöyle bir şey var.
Sadece süsledi.
Galatasaray 4 hafta öncesine kadar kadrosu yoktu.
Belhanda ile Feghouli'yi satmayacak mıydınız siz?
Nasıl yoktu ya?
Yok.
Abi nasıl yoktu? Geçen sezon kadronun aynısı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Sadece sakat vardı. Luyindama 8 ay top oynamadı.
Hayır, anlatamıyorsun.
Birol.
Anlatamıyorum bak abicim.
Birol. Belhan 3 hafta evveline kadar Feghouli ile Belhanda'yı satmayacaklar mıydı?
Ya abi bunlar sosyal medya şeyleri.
Ya ben Fatih Terim satsa Erol.
Galatasaray, Fenerbahçe
Parayı verseydiler gitmişti onlar.
Hayır satacağım dediğin adam.
gene gidebilir. Abi bugün başkan açıklama yaptı. Marcao. Marcao şu an bizim var ya ana
Ya
Ya
hattımız yani.
Marco'yu demiyorum ben.
bak bir şey söyle.
Ama satacak verirlerse 25-30 milyon.
Ozan'ı alırsınız geri. Ozan zaten bak Schalke'de çok kötü.
Kimse vermez. Bir şey söyleyeceğim bak. Ben iddia ediyorum bak. Bunu çoğu Galatasaraylı da doğru söylüyorsun der. Bundan 3 hafta öncesine kadar, sezon başlayana kadar orta sahanız yoktu. Var mıydı?
Yoktu tabii.
Transfer bekliyordu.
Ya Lemina'yla ne diyor
Sarı mı neydi?
Seri.
Seri.
Seri gitti mi?
Evet.
İşte tekrar onları istediğiniz olmadı mı?
Taylan çıkmayacaktı.
Olmadı.
Taylan diye bir çocuğu oraya oturtturdu Fatih Terim. Tuttu.
Evet.
Tutunca sizin kadronuz hazır hale geldi. Anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle.
Yoksa ya, o zaten ama Taylan orada tutmasaydı şu an ya orada Donk oynuyordu ya saçma sapan işte Ömer'i oynattınız geçen sene, o
Bir de Belhanda'nın performansı var tabii. Evet.
Tamam abi.
oynuyordu falan filan. Şu an hazırsınız.
Şöyle reis sen Fenerbahçe'ye geç.
Ya Fenerbahçe kağıt üzerinde, bak kağıt üzerinde açık konuşayım.
Galatasaray'ı biraz. Sen ne bekliyorsun? Fenerbahçe'yi nasıl buldun?
Ya Fenerbahçe'yi ilk iki hafta iyi bulmadım.
Fenerbahçe'yi bence sen iyi bulmadın.
Hiç iyi bulmadım.
Evet.
Hiç iyi bulmadım. Yani kadroyu az çok tahmin edebiliyoruz da işte.
Kadroyu da bilmiyorsun. Sen kendin gönlüne, senin kadron ne?
Benim kadrom
Arkadaşlarımıza reisin kadrosu ne?
ben söylüyorum yani.
Sen bu formayı Çıkarmayacak mısın pazartesi veya pazar?
Nereye çıkartmayacağım? O giyecek onu.
İddiaya girdiniz ya veya sen.
Kim giyecek?
Bunun güzelliğine bak. Bunu sen giyeceksin, ben değil.
Ha.
Ben zaten giyiyorum onu.
Yani tamam sen yorumunu söyle hemen hızlıca ve kadronu açıkla.
Söylüyorum sana. Fenerbahçe'nin kadrosunda
Senin kadron mu bu?
benim kadrom. Benim kadrom.
Çıkacak mı diyorsun bu da?
Çıkacak. Bu kadro çıkacak.
Hadi bakalım söyle Birol Bey.
Sağ bek sol bek belli.
Dinleyin.
Sağ bek sol bek belli.
Kim?
Gökhan'la Caner oynar.
Novak oynamaz mı?
Anlatıyorum bir dakika. Sağ bek sol bek Caner sol Novak oynar pardon. Novak oynar. Tamam mı?
İlk dörtlüyü bir say bakayım arkaya.
Sayıyorum. Gökhan.
Kalecin? Kaleci de belli değil sizde.
Kaleci Altay. Yok yok kaleci Altay canım, olur mu canım? Altay'dan başkası geçmez. Ben şahsen Harun'u da beğeniyorum ama Altay oynar. Gökhan sağ bek. Zanka'yı tutuyor hoca. Gönderdiğimiz adamı tutuyor, nasıl tutuyorsa. Onun yanında
Abi olur mu?
Fena.
Orada Tisserand oynayacak ya.
oynayamaz abi. Daha maç yapmadı adam. Nasıl oynatacak?
E olsun, yapsın yapmasın.
Oynatmaz. Zanka'yı oynatır.
Ya bırak, Wolfsburg'dan gelmiş adam oynatmıyor ya.
Yanında abicim adam 6 aydır top oynamıyor. Yanında Lenos'u tamam beğendik falan diyor. Yanında o yeni aldıkları Wolfsburg'dan oyuncuyu ya oynatır ya da Lemos oynatır. İkisinden birisi yani.
Garanti oynayacak Tisserand.
Zanka değişmez. Solda benim kadroma göre Novak oynar.
İnşallah değişmez Zanka.
Caner onun önünde oynamaz mı?
Caner'i ben onun önüne koyarım. Şu an Thiam, Miam, Ferdi falan filan hikaye.
Evet.
Hikaye. Ne
Yani
Nasıl hikaye ya?
yapar? Göbeğe Sosa'yı monte ederim. Gustavo ile beraber. Tamam mı? Gustavo ile beraber. Sağ
Zanka'nın yanında kimdi pardon?
ya Lenos oynar. Lenos oynar.
Ya değil, sen ilk 11'ini söyle bana.
Ha benimkisi ya benimkisi Wolfsburg'dan arkadaş oynar.
Garanti oynar. Garanti.
A, ismi neydi onun?
Zanka hayatta oynamaz.
İsmini işte <laughs> telaffuz edemiyorum.
Tisserand.
Acayip bir ismi var.
Tisserand.
He. O oynar.
Tisserand, solda Novak diyorsun.
Solda Novak oynar.
Onların önünde
Sosa ile Gustavo oynar.
Soso'yla Gustavo 6 numaralı Soso oynatıyor.
Sosa ile. Sosa zaten Trabzon'da öyle oynadı. 8-6 uzun top atacak.
Allah Allah. Neyse.
Tolga'yı da tutuyor.
Bir saniye, bir saniye.
Tolga'yı ben kendi kadromdan
Zanka'yı tutan adam Tolga'yı da
Tamam.
bahsediyorum.
He.
Erol Bulut nasıl oynatır bilemem.
Orta sahanın sağı.
Sağda Valencia oynar hızlı olduğu için.
Valencia solu.
Solda Sinan'ı oynatırım.
Zaten Caner'i oynatıyordun.
Sinan'ı diyorum, Caner'i oynatırım pardon.
Evet.
Tamam mı? Mert Hakan'la atarım 10 numaraya.
Evet.
Öne de Samatta'yı atarım. Valencia'nın yerinde Erol Bulut şimdi Meksika'dan falan getirdim hikayesi var ya. Fazla tutmasa Sinan'ı bile atarım oraya.
Senin verdiğin bu kadroda benim görüşüm arkadaşlar 3 tane futbolcu oynamaz.
Garanti oynamaz.
Üçü de oynamaz.
Kim oynamaz?
Söyleyeceğim ben yorumumu. Birol ne diyorsun, bu kadroya kaç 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 biter? Senin için daha mı iyi?
Valla bu kadroyu kursun, biz Fenerbahçe'yi parça pinçik yaparız.
Atladı ya.
Valla.
Ben oynatırım. Ben Caner'i Novak'la ikili oynatırım.
Ben kardeşim, benim için futbolcu yok. Bunlar zaten antrenman yiyip geldi hepsi.
Ben sana ileri üçlüyü söyleyeyim.
Transfer. Bir saniye bir ol.
Solda Valencia oynar, sağda Thiam oynar, önde şey oynar.
Altay, Gökhan, Tisyan, Lamos, Novak.
O oynatmaz.
E tamam, benim gibi kurdun.
Sen Zanka'yı koydun.
Zanka oynar Erol. Tamam oyna. Söyle.
Benim.
Tamam ha, okey.
Arkadaşlar benim. Kalede Altay.
Ha şöyle pardon sözünü kesiyorum bak, sözünü kesiyorum. Benim aslında kendi şahsi fikrim Zanka'yı hiç oynatmaması lazım. Ama Erol Hoca'yı bildiğim kadarıyla 4-5 maçta oynattığı için oynar.
Ben sana söylüyorum.
Oynar.
Bak Altay, Gökhan, Tisyen dediğiniz adam ismini de telaffuz edemiyoruz dediğin gibi. Lemos, Novak. Onların önünde Gustavo tek.
Gustavo oynar.
Gustavo tek. Ozan, Mert Hakan, Sosa ve Tanzanya canavarı.
Ozan mı?
<laughs> Neydi adamın ismi? Samata.
Samata.
Ya yani getirdim bu futbolcuları oynat.
Oynatamaz Erol. O cesareti gösteremez.
Bir ol benim
Ferdi var. Ferdi 2 haftadır oynuyor. O çocuğu da koymuyorsunuz.
Ferdi, ben beğenmiyorum Ferdi'yi.
Ben de beğenmiyorum.
Çoğu kişi beğeniyor. Kendim şey olarak. Ben Galatasaray dediğin gibi ilk iki hafta aynı takım çıkar.
Ben söyleyeyim mi Fenerbahçe kadrosunu?
Abi.
Sen söyle bakayım.
Kaleye Altay girer.
Ne?
Gökhan Gönül oynar.
E tamam, o belli zaten.
Zanka oynar inşallah. Lemos'la.
Sen zaten onun oynamasını istiyorsun.
Tabii.
Yavaşlar onlar.
Caner Erkin oynar. Tolga Ciğerci, Ozan Tufan ikisinden biri oynar.
Ben Caner'i oynatmam.
Gustavo'yla.
Saçmalama Erol.
Bak ben sana söyleyeyim. Tolga Ciğerci, Ozan Tufan.
4 haftadır neyin Tolga'sı? Sen Erol Hoca'nın kadrosu mu senin kadron?
Tabii. Gustavo, Thiam, Sosa, Ferdi, Samata.
Benim dörtlüm orta sahada bir ol. Ozan, Mert,
Mert oynamaz.
Oynar ya, saçmalama, nasıl oynamaz ya?
Mert, Thiam, Sosa önlerinde, Samata önlerinde.
Abi Gustavo Sosa oynarsa Mert Hakan oynamaz.
Gustavo Sosa oynarsa olabilir, doğru söylüyorsun.
Ya benim tahminim Gustavo tek oynasın ön libero.
Ya arkadaş bakın.
Neyse önemli değil, bakacağız.
Fenerbahçe hoca Erol o
Yine hoca gidecek Tolga'yı oynatacak.
Tabii ki de.
Yani ondan bir şüphemiz yok.
aynen. Tisserand'ı falan oynatmaz.
Zanka'yı oynatacak falan filan.
Abi o cesareti gösteriyorsa Erol Hoca büyük hoca.
Neyse fazla şey yapmayalım abi. Sonlara doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Oynatmaz.
Bu arada Ters Köşe Futbol yazıp abone oluyorsunuz, like diyorsunuz. Şöyle bir şey diyeyim. Golcüleri konuşalım biraz. Ondan sonra sonlara doğru gelelim Birol. Önce Falcao'dan başlayayım abi.
Ben başlayayım.
Hayır, Birol'dan başlayayım ben. Falcao'dan.
Başla bakalım.
Birol, Falcao çok formda girdi sezona.
Abi geldim mi atıyor yani.
Geçen sene uyudu ama.
Ya boş beni de bıraksalar ben de atarım oradan.
Çok sakattı.
Ne var ya?
Ne?
Beni de boş bıraksınlar o pozisyonda fark.
E sizinki boş 90 artı 7'de atamadı ya bomboş kaleye Sinan.
Kim? Sinan santrafor mu?
Geçen hafta. 5 metre kalenin önünden atamadı.
Yarı santro.
Ya o iş beceriksiz.
Hatay'a karşı işte bizimki atıyor.
Ben kendimden bahsediyorum.
Golcü dediğim beleşçi olur.
O Fenerbahçe maçında atamaz.
Ben kendim golcü olduğumdan biliyorum yani. Adam nerede duracağını biliyor.
Ya onu ben ona bir şey demiyorum.
Ya Falcao'ya abi, Allah'ını seviyorsan ya.
Falcao'ya saygım var. Ben hayır hayır ben ne dedim?
Adam ne Urfa Kupası almış, Şampiyonlar Ligi almış adam ya.
Hayır, bir şey anlatıyorum abicim. Ben ne dedim? Bu videoları çekmeden önce ne dedim? Falcao son 5 sezondur ilk defa forva rating yapıyor dedim. Hazır dedim, bu sene 30'dan aşağı gol atmaz dedim.
Tabii. Ama benim merak ettiğim şu.
Fenerbahçe'ye atamaz.
Sayın Emre Belözoğlu size, sizin sportif direktörünüz.
Sayın. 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 Evet buyur.
Bu da bilmiyorum yani, bu açıklama olmadı. Sportif bu adam ne sizce?
O Fahri.
He?
Aa, Fahri o.
Fahri olarak yapıyor.
Gönülden yapıyor.
Gönül bedava.
Bedavaya yapıyor. Para yok ya şu an bizde.
Bedavaya yapıyor. Tabii ki bedavaya yapıyordur kesin.
Evet.
Paraya ihtiyaç yok.
He. Bu adam 1.15 gol 1.30 gol atan santrafor alacağım dedi. Şimdi bu Samatta 15 gol mü atacak, 30 gol mü atacak?
Göreceğiz onu Galatasaray maçında.
Göreceğiz ikinciye göre.
Aa, yok ama ne diye aldı bunu şimdi? Bu adam 30 gol atar diye mi aldı? Bir tane daha santrafor transfer haberleri var.
Bilmiyoruz.
Porto'daki ne o? Liam?
Luis mi?
Zelius.
Z. Luis mi öyle bir şey.
The Luis mi ne?
Ama ona lisans çıkarmışlar bugün Porto.
Herhalde o 30 gol atacak.
O zaman alamazlar.
Ama Samatta gırgır adam
Bakacağız.
Belki de 30
ha.
Biraz
gol, 30 gol şeyden bahsediyor. Trey'den <laughs> bahsediyor.
abi Samatta'nın imza töreninden sonraki bir hareketlerini gördüm. Biraz kafadan kırık gibi.
Ne yaptı ki?
<laughs>
Böyle bir hareketler yapıyor falan.
Kırık lazım bize.
Doğru, kırık adam daha iyi top oynar.
Oğlum biz yıllardan beri bunlarda bir neyse ya. O konulara girmeyeyim şu ağzımı da bozacağım neyse.
Neyse, önemli değil. Şimdi sona yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar.
Ha şu bilgi vermek istiyorum.
Hangi bilgi?
Galatasaray Fenerbahçe U19 maçı vardı.
Ne oldu?
Gelişme Ligi tabii ki 5-2 bitti. Artık kime bittiğini siz şey yapın.
5-2 mi bitti?
5-2 bitti.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar.
Yani onu diyeceğim. Yani bu skor 5-2 diyorum yani.
Tamam, bizi U19 ilgilendirmiyor. Biz 5-2 5-2.
Ya 5-2 diyorum yani. 5-2.
Siz 5-2 yendiniz mi bizi?
Kimi?
Siz. İşte. Öyle anca U19'larda görürsünüz.
Yarın Allah kısmet ederse şu güzel formanı, renkli forma var ya.
Ama bir şey söyleyeyim ben hayır. Hayır tarihte ama böyle bir şey var. Hayır hayır hayır. Dün benim de dün tarihte ama siz bizi bir kere 7-0 yenmişsiniz.
Tabii yenmişizdir. Hani siz milattan öncesini konuşuyorsunuz ya, şampiyonlar falan işte bizim de 5-6 tane yıldızımız olmaz.
Oğlum o gördüğün yıldızın üstünde 1947'den önce var.
He. Lütfen lütfen o öyle lütfen besmele çekerek o formayı elle.
47'den önce. El hareket yapma çarpı.
Yok.
Besmele tövbe.
<laughs> Şimdi evet
Besmele çekerek o formayı elle.
Ulan var ya ben bunu sana giydireyim görüşeceğiz.
arkadaşlar. Reis tamam. Pazar.
Hakem hakkında ne düşünüyorsun? Onu sormak istiyorum.
Evet.
Ali Palabıyık.
Sizin adamınız.
Yandık, yandık, yandık.
He?
Başka bak bugün açıklıyorum.
<laughs>
Yakacak bizi ama hakeme karşı da yo harbi harbi Erol biliyorum.
Zaten bak abi şimdi biz yensek biz yendim bir de zaten diyorsunuz. Hakem hakem hakem.
Hayır hayır hiç alakası. Ne zaman yendiniz oğlum açıkla bak.
Tamam da bir 30 senede bir kere yendiniz siz ha.
Allah Allah bir kere 3-1 yendiniz yendik bir de.
Yo geçen sezon parçaladık sizi ya, Kadıköy'de parçaladık.
Nerede parçaladınız? Ya o 30 senede bir kere olacak
He?
Bir şey evet arkadaşlar, Derbi özelde birinci bölüm bu.
o.
İnşallah yarın maçtan sonra bir video daha çekeceğiz.
Tam görüşeceğiz.
Pazartesi veya en geç salı günü yayınlayabiliriz veya pazartesi akşamı yetiştirmeye çalışacağız.
Evet.
Ya bir de son kez şunu söyleyeyim. Az önce benim kadrom senin kadron yaptık ya.
Evet.
Ben bir Fenerbahçe, bugün tabii yorumlarımız Fenerbahçe derbi üzeri olduğu için sen şunu
Yönetmenim siz de buraya gelebilir misiniz? Yönetmenim şuraya gelin.
şöyle bir şey var. Fenerbahçe değil Samatta, değil Thiam, değil Valencia değil de şu formayı gördüğünüz şu güzelim formayı kime giydirirse giydirsin o sahada istediğini alır arkadaş.
Orada dur.
Bu kadar basit.
O bizim için geçerli. Bak şu laf, şu söylediğin laf Galatasaray için geçerli.
Tabii tabii. Tabii. <laughs> Nerede geçerli?
Neden? Nasıl ne?
Fenerbahçe karşı.
Biz bütün final maçlarını alırız abi. Ortada şampiyonluk varsa bu Galatasaray'ındır.
Daha 3. hafta oğlum, ne şampiyonluğu?
He. Biz şampiyonuz ya, siz artık ikinci, üçüncü yani
Tamam.
Öyle bir dava yok.
böyle
Öyle bir dava yok.
Tamam tamam.
Beşiktaş'ta.
Sakin olun. Tamam.
Öyle bir dava yok.
Konuşmalarınızı öbür videoya saklayın. Arkadaşlar Ters Köşe Futbol'da bu akşamın sonuna geliyoruz. Şöyle yönetmenim daha bitmedi. <laughs> Sakin ol. Arkadaşlar yönetmenim bugün kızım. Elifçiğim. Şöyle diyeyim. Birol. Skor verebilir misin?
Eyvah.
Ben geçen videoda da dedim 2-0 alırız.
2-0 reis sen.
Ben 2-1 biz alırız diyorum.
2-1 Fenerbahçe alır. Ben de berabere biter diyorum 1-1. Evet arkadaşlar.
Tabii içinden bunu söylemiyorsundur yani. 1-1 biter demiyorsundur.
Yok ya yok, biz bir şey...
Sen gerçek şimdi son şeylerde programı kapatmadan gerçek skor tahmini ya bir Fenerbahçe olarak skor tahmini ver.
1-1.
1-1 gerçek Fenerbahçe.
Bak Birol, biz iş yerinde kicklik oynuyoruz, tamam mı?
Vallahi helal olsun. Tebrik ederim seni.
Bir şey yok.
Beraberlik verdi.
Beraberlik verdim.
Tabii.
Beraberlik verdim. Beni tanıyan tanıyor. Ondan bir sıkıntım yok. Evet arkadaşlar.
Ben 2-0, ben şöyle Fenerbahçe'nin gol atmayacağını düşünmüyorum senin gibi.
Programı bitiremiyorum.
Ne?
Fenerbahçe hani sen 2-0 falan
Evet
Ya
yapıyorsun ya.
arkadaşlar, Ters Köşe Futbol yazıyorsunuz,
siz 2 haftada gol atamadınız
Atacağız oğlum, adam geldi daha adamı sinir
abone oluyorsunuz.
Kim geldi?
etme, uçurtacağız.
Evet arkadaşlar, Ters Köşe Futbol yazıp abone oluyorsunuz.
Allah Allah.
Bir dahaki videomuzda bizi izlemeyi unutmayınız.
Ben sana var ya ilk 15 dakika sonra gösteririm onu.
İkinci derbi özel ikinci videomuzu izlemeyi unutmayınız.
Güzelliğine bak.
İyi akşamlar, sizi <laughs> seviyorum.
Ne kadar öf.
İyi günler. Görüşürüz.
Yeah man.
Kapat.